Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wolf Team oynayacağız. Wolf Team'in 6. bölümü olması lazım. Evet, Wolf Team'in 6. bölümü galiba. Sniper oynuyoruz. Bismillah diyerek başlayalım. Kardeş sen hayırdır? Sen hayırdır? Oğlum taramak sana hiç yakışıyor mu lan? He? Hiç yakışıyor mu sana taramak? He? Yakışıyor mu özel kardeş? Ne? Aptaya. Aptaya. O ne lan? Ne diyorsun lan sen? He, tabanca yok. Tamam, istiyorsan olsun, ben bir kitimi alırım yani. Hadi bakalım. İf siftahı yaptık. Bayanlarımla. Adama ikiye tek dalıyoruz yalnız, yalnız ayıp oluyor ama. Koçumun aslanı öldürdü beni. Helal olsun. İşte bak, bu benim öğrencim de eskiden. İşte ben bunları öğrettim. Bak abi diyor. Efendim abicim. Yok, bana demiyor. İşte benim öğrencimdi. Ne yapıyor? Şimdi beni hatırlamaz ya. İşte yaşlandık maşlandık. Hayır. Koçumun aslanı. Hadi yürü. İşte ben bunu öğrendim. Öğrettim sniper'cılığı böyle. İşte ne yaparsın? Hadi sen önden git. Diyordu abi gel diyordu. Bana şey sniper Wolf Team oynamayı öğret diyordu. Ben dedim. Ayıp ediyorsun dedim. Ayıp ediyorsun dedim. Bunda ölürsem ağlarım. Ölürsem ağlarım. Ölürsem ağlarım. Ölürsem ağlarım diyecektim. Heh, koçumun aslanı böyle diyor. Ne diyor res böyle işte. Abi. La hadi öğrendim işte, ne yapak. Sonra beni unuttu ya, sattı. Ne hatırlıyor mu? <laughs> Şaka arkadaşlar. Neden gerçek olduğunu da bilmiyorsunuz. Hadi hadi. Sağ sağ şeyler yap. Yalnız çok ayıp ettim. Ben daha şey yapmamıştım. Ölürsen yok derim bak. Ölme lan buna. Oğlum buna ölme. Oğlum bir de şeyim var la. Slotun var bak. Allah belanı versin senin ya. Arkadaşlar ben buna, bu benim öğrencim değil. Ben karıştırdım galiba, bu değildi. Salak la bu. Onlara da bir kişi geldi. Kartal geldi.
Benim çarım değil arkadaşlar bu. Ben şimdiden söyleyeyim fark ettiyseniz. Arkadaşlar 10 abone olunca çekiliş yapacağım. Nasıl çekiliş? Kazanana işte şey vereceğim. Wolfteam çarı vereceğim. Aa, tutukluk yaptı, inanmıyorum. Wolfteam çarı vereceğim kazanana. 10 kişiden eğer 10 abone olursa 10 kişiden birisine vereceğim. Şu an bir abonem var. Dırın, dırın. Lanet olsun. Şu an bir abonem var. 10 abone olursa vereceğim. Öyle. Yani abone olun bu videoyu izlerseniz. Çar alma şansınız daha çok artar. Bu çarı vermeyi düşünüyorum da. Oğlum. Abi. Aa hayır. Aa oğlum lan oğlum. Oğlum 78 can. Hay sizin var ya. Tek kaldım ben. Bismillah daha çıkak bir ya. 70 oğlum 4'e 2 ya başlıyorum arkadaşlar bak. Başlıyorum. Bomba yok aynen ya. Bomba yok ya. Aynen. Bomba yok. Nasıl bir Türkiye mık? Sniper'da bomba atıyor. Ha, tamam. Bu Türk değil galiba. Ha. Aa oğlum bomba yoktu. Pardon pardon. <laughs> Oğlum ya. Merhaba. Lan geldi geldi. Gel bakayım. Sen önden git, ben geliyorum. Abi ben vurdum. Restlemiyorum ki oğlum. Teke tek kalak adamla. Koçumun aslanı neredesin? Gel lan. Gelsene oğlum. Neredesin? Lan. Şşt. Lan. Neredesin oğlum? AFK mı? Şapkasından vurdum. <laughs> Allah'ım ya. Helal la. <laughs> 4-3 gidiyoruz. Nasıl? <laughs> Çükünü keserim diyeceğim mi? Senin çükünü yok. Neyse seni keserim lan. Aa, oğlum niye bomba atıyorsunuz bak? Ben onu yanlışlıkla atmıştım. Aa bak oğlum atmayın. Annenin babasının adı ne lan? Diyeceğim de şimdi. Hadi koş koş. Yine ben tek kalsam. Tarama lan tarama tarama. Lan taramasana oğlum. Ya bir git de tarama lan. Oğlum tarama lan tarama tarama. <gasps> Lan tarama diyorum tarama. Deli oldum ya. Oğlum ya. Sikerim orası. Yürü gidin lan. İnşallah gelirse o bomba yüzünde patlar. Gördün mü? Ya nasıl tarıyor gördünüz mü ya? Ya işte ben bırakıyorum abi ya. Bu ne ya? Sen ne yapıyorsun oğlum korkak? Bebe ya süt. Oğlum gıcık oldum bak. Ben böyle sinirlenince oynayamıyorum. Al işte al. Şeytan diyor ki ESTR'yi al var ya. Neyse. Bize apaçık kardeş gelmiş. Saçlarım biçim biçim ölürüm ortam için ortam bana düşmanlık. Neydi lan? O da şarkı da eski de. Hadi beyler. Bombamı al. Sen bilirsin kardeş. Sen bilirsin. Teke tek kaldık adamla. Of ya. Çok sinirlendim. Adam tek kaldı lan yazık.
Abi nasıl tarıyor orada var ya, çok sinirlendim ya. Bak ben zaten silah çıkardım, direkt o da çıkardı yani. Ben çıkarmasam o yine çıkarıyordu. Dedim en iyisi çıkartayım, öcümü alayım. Öcümü aldım, rahatladım. Koçumun aslanları. Yerim seni. Oh. Of, nasıl böyle taradım gördünüz mü? Of var ya, çok güzel oldu. Maşallah maşallah maşallah. Ama acayip sinirlendim arkadaşlar var ya. Ben çok sinirleniyorum böyle. Tabanca yok kardeş. Ya yürü git, sizinkiler kullanıyor ya. Tamam ya. Yine kullanacağım ki bana. Arkadaşlar bir ibnelik ya, ibnelik değil de bir şeylik yapsam, tam 8. sayıda şey mi alsam? S H, H K. Yapsam mı lan böyle bir şey? Yapayım lan, ne olacak oğlum? Oğlum beni niye çekiyor? O senin kafa gitti. Res lan res res lan res. Lan resle. Helal. Birinciyiz. Biz 8 olunca ya da onlar 8 olunca ESTR ya da HK alacağım. Hadi bakalım. Demek İnşallah sesim çıkıyordur. Lan.
Ya oğlum annenin babasının adı ne lan? Bittiniz oğlum. HK'yı alacağım, tarayacağım. Orospu. Tövbe tövbe. Ya oğlum işte gördünüz mü ya? Ya boş ver ya. Tövbe tövbe. Oğlum böyle ipnelik yapacağını bilseydim. Piç. Ya sus. Bir de arkadaş oynuyordu filan diyor. At at sen. Ah işte. Al, al, he, bunlar da hemen ölüyor ya. Al işte. Girsin sana. Sherlock. Tövbe tövbe. 13. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Güzel bir video oldu. Biraz sinirlendim. Birinci olarak bitirdik galiba. Videomuzun sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.